İnsansız teknolojilerle adeta çağ atlayan Türk savunması çok yakında muazzam bir başarıya daha imza atacak. Geçtiğimiz aylarda denize indirilen Türkiye'nin en büyük savaş gemisi T C G Anadolu için geliştirilen T B üç SİHA'da sona gelindi. Katlanır kanatları sayesinde savaş gemilerine iniş kalkış yapabilen hava aracı ile dünyada bir ilk de gerçekleştirilmiş olacak. Savunmadaki Türkler programı bu hafta iki bin yirmi dörtte dünya çapında ses getirecek Türk SİHA'sı T B üçü gündemine aldı. Katlanır kanatlı ve kısa mesafede iniş kalkış özelliğine sahip T B üç SİHA, iki ülkede paniğe yol açmış durumda. Projenin gündeme gelmesinin ardından A B D ve İsrail merkezli çok sayıda uluslararası şirket çalışmalarına hız verdi. Türkiye ise bu alanda dünyada bir ilki gerçekleştirmek için gün sayıyor. Dünyanın yakından takip ettiği Türk SİHA'sına yönelik peş peşe gerçekleştirilen testlere bir yenisi daha geçtiğimiz günlerde eklendi.
Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen silahlı insansız hava aracı Bayraktar T B üç SİHA, otuz iki saat havada kaldığı uzun uçuş testinden başarıyla geçti. Milli SİHA, T E İ tarafından yerli olarak geliştirilen P D yüz yetmiş motoruyla havalandı.
Bayraktar T B üç SİHA katlanabilen kanat yapısıyla T C G Anadolu gibi kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş kabiliyetine sahip dünyadaki ilk silahlı insansız hava aracı olacak. Projenin duyurulmasının ardından Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'de benzer alanda çalışma yürüten kurumlardan ilk biz olacağız açıklamaları gelse de yaşanan gelişmeler kapanmaz bir farkın ortaya çıktığını da gözler önüne seriyor. Savunma uzmanları da benzer yönde görüş bildirerek Türkiye'nin savaş gemilerine dikey iniş kalkış yapabilen SİHA tarafında A B D ve İsrail'den önce çalışmalarını tamamlayarak bir ilke imza atacağını öngörüyor. T B üç SİHA test uçuşlarının ardından iki bin yirmi dört yılında Türkiye'nin en büyük savaş gemisi T C G Anadolu'da iniş kalkış testlerine tabi tutulacak. Bayraktar T B üçün sahip olacağı kabiliyetler bu sınıftaki insansız hava araçları açısından da önemli bir yenilik olacak. T B üç SİHA, Bayraktar T B ikiye kıyasla kısa pistlerden kalkış kabiliyetinin yanında daha yüksek faydalı yük kapasitesine de sahip. iki yüz seksen kilogram yüksek faydalı yük kapasitesiyle öne çıkan SİHA, taşıma esnasında alandan tasarruf için katlanabilir kanat yapısına da sahip olacak. on dört metre kanat açıklığına sahip insansız hava aracı sekiz virgül otuz beş metre uzunluğunda, iki virgül altı metre ise yüksekliğinde olacak. bin dört yüz elli kilogram kalkış ağırlığına sahip Bayraktar T B üç, altı adet silah istasyonuna ve yüksek irtifada görev yapabilme yeteneğine sahip. yirmi dört saat havada kalış süresiyle havalanacak Bayraktar T B üç SİHA, keşif, gözetleme ve istihbarat görevlerinin yanı sıra kanatları altında taşıdığı yerli akıllı mühimmatlarla operasyonda icra edebilecek.
Görüş hattı haberleşmenin yanı sıra görüş hattı ötesi haberleşme kabiliyetine de sahip olan Bayraktar T B üç, bu sayede çok uzun mesafelerden de kumanda edilebilecek. Türkiye'nin insansız hava araçlarına yeni soluk getirecek Anka üçün ilk uçuşuna yönelik geri sayım da sürüyor. Anka üç jet motorlu olduğu için TUSAŞ'ın daha önce ürettiği Anka ve Aksungur'dan, Anka ikiden çok daha hızlı olacak. Yeni nesil insansız hava aracı ve sistemiyle hedeflenen keşif, gözetleme yapması ve istihbarat toplaması, havadan karaya kullanılan birçok farklı mühimmat ile taarruz yapması ve hava-hava mühimmatları ile düşman helikopter, pervaneli uçak ve İHA'larını avlaması. Anka üç düşman radar ve hava savunma sistemlerini etkisiz hale getirirken elektronik harp yapabilecek. Pek çok özelliğiyle öne çıkan Anka üç, ülkemizin ilk insansız tanker uçağı olacak. Türkiye dünyada bu kabiliyete sahip sayılı ülkelerden olmakla kalmayacak, cephe hattının gerisinde havadan ikmal gibi kritik bir görevi insansız araçla yapabilecek. Öte yandan Türk havacılık tarihinde ilklere imza atan Bayraktar T B iki SİHA sistemi de yedi yüz elli bin uçuş saatini başarıyla tamamladı. Bayraktar T B iki SİHA gökyüzünde milyon saate daha da yaklaşarak en uzun süre görev yapan ilk milli hava aracı olurken bir başarı hikayesi de Akıncı TİHA'da ortaya konuldu. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA, İHA yüz yirmi iki süpersonik füze atış testi başarıyla gerçekleştirildi. Sinop'ta yapılan testte füze menzili elli beş kilometre olarak açıklanırken hedef başarıyla vuruldu. İnsansız silahlı hava araçlarına yönelik gurur verici gelişmelerin yanı sıra hava araçlarında kullanılan mühimmatlara da sürekli yenileri ekleniyor. Bu kapsamda Türk Savunma Sanayisi bünyesinde dronlarda kullanılmak üzere geliştirilen akıllı mühimmat çözümlerine Droket de eklendi. Kamikaze dronlara ve dronlardan serbest düşüm yöntemiyle atılan havan mermilerine alternatif olarak geliştirilen Droket'in muadili bulunmuyor. altmış milimetrelik havanların entegre edilmesiyle ortaya çıkarılan Droket, havadan serbest düşüşle hedefleri yerle bir ediyor. Drone üzerinde sekiz adet taşınabilen yeni nesil yerli mühimmata yurt dışından da büyük ilgi var. İnsansız teknolojilerle adeta çağ atlayan Türk savunması çok yakında muazzam bir başarıya daha imza atacak. Geçtiğimiz aylarda denize indirilen Türkiye'nin en büyük savaş gemisi T C G Anadolu için geliştirilen T B üç SİHA'da sona gelindi.